Bir cariyenin imparatorluğun en tepesine tırmanışının hikayesi. O, Kösem Sultan'dı. Bir kadının sarayda kalabileceği en uzun süre kaldı ve tam 4 Osmanlı padişahını gölgesinde yönetti. Bir köle olarak geldi, 1. Ahmet'in gözdesi oldu. Daha sonra oğulları 4. Murat ve Sultan İbrahim'in valide sultanı olarak devleti bizzat yönetti. Hatta tarihte bir ilke imza atarak, torunu tahta çıktığında Büyük Valide Sultan unvanını aldı. Onun dudaklarından çıkan her söz ferman, her kararı bir kanundu. Ancak sarayın yasası basitti. Güç paylaşılamazdı. Artan gücü, taht için tehlike oluşturmaya başladı. Özellikle de genç torunu 4. Mehmet'in annesi Turhan Sultan için. Saraydaki son büyük savaş, iki kadın arasında patlak verdi. Kösem Sultan, 1651 yılında Valide Sultan dairesinde rakibinin emriyle katledildi. Korkunç bir sonla karşılaştı. Söylentilere göre kendi saçlarıyla veya bir perde kordonuyla boğularak saray koridorlarında can verdi. Peki sizce, Kösem Sultan bu sonu hak etti mi? Yoksa Osmanlı'nın en büyük kurbanı mıydı?